Kayseri, Develi, Yeşilyurt Mahallesi. Yıldırım düşmesi sebebi camimizde maddi hasar oluştu. Minaremiz yıkıldı. Caminin içinde camlar falan hep kırıldı, kapılar. Şu an caminin içine doğru geçelim.
Bırak onu, bırak olduğu yere bırak.
Kapılar, caminin girişi, içeri bu durumda. Minaremizin girişi. Camimizin üst katında çökmeler. Elektrik panomuz yanmış durumda. Camlar.
Bugün 16.30 sıralarında köyümüz camisine yıldırım düşmesi neticesinde minaremizin yıkılıp camimizin harabe hale geldiği, elektrik ve elektronik eşyaların tamamen yandığı, caminin kapısının penceresinin patladığı, üst tavanın yıkıldığı, yani camimiz atıl hale geldi. Tamamen kullanılmaz halde. Allah beterinden saklasın diyoruz. Şükür ki sevindiğimiz bir şey can kaybımız ve yaralımız yok elhamdülillah. Biz ona seviniyoruz. İçeride cemaatten olan kişiler de olduğu halde elhamdülillah zarar ziyan görmemiş. Kapı pencerenin her tarafa saçıldığı halde direğin dibinde olması neticesinde yaralanmadan kurtulmuştur. Onunla kendimizi teselli ediyoruz. Tüm köylüme geçmiş olsun. Allah beterinden saklasın, korusun diyorum.